Senin adın Huzur. Mutlu yıllar. İyi ki benimsin. Keyifli seyirler diliyorum.
Doğum günün kutlu olsun abicim. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün mutlu olsun dayıcım.
Günün kutlu olsun abi. İyi ki doğdun. Huzurlu ve mutlu nice yıllara. Herkese selamlar.
Doğum günün kutlu olsun Erdinç abi. Nice güzel yıllara, seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun amca.
Doğum günün kutlu olsun.
Abicim seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki varsın.
Nice mutlu.
En şeker çifti Nurhan ve Erdinç. Sizin her gününüz bence çok özel ama aşkınız her şeyi daha da özel kılıyor. Ve galiba birbiri için yaratılmış kullar vardır ya, siz bunlar içinde gerçekten farklı olanlarsınız. Erdinç'im doğmuşsun, iyi ki doğdun bence.
Doğum gününüz kutlu olsun Erdinç Bey. İyi ki doğmuşsunuz. Nice mutlu, sağlıklı senelere. İnşallah birlikte güzel günlerde çalışmak dileğiyle.
Umarım eşinizle de uzun yıllar mutlu ve huzurlu yaşarsınız.
Erdinç Bey, iyi ki doğmuşsunuz. İyi ki bizim komşumuz olmuşsunuz.
Best day Erdinç. Wish you all the best.
Doğum günün kutlu olsun Erdinç Bey.
İyi ki doğdun Erdinç. Nice yıllara. Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki sizi tanımış.
Erdinç amca, iyi. Seni çok seviyorum.
Üstad, uzun bir aradan sonra seni kendi odanda karşılayalım istedik. Arkadaşlarla e, tabii eşin hanımefendinin de katkısıyla güzel bir doğum günü olması ümidiyle bir araya geldik. Ve hep beraber sana diyoruz ki doğum günün, doğum günün kutlu olsun.
Abi merhaba, yeni, e, yeni yaşın kutlu olsun. Çok mutlu, sağlıklı, huzurlu senelere.
Mutlu yıllar.
Doğum gününüz kutlu olsun hocam.
Erdinç Bey, ben sizinle bu odada konuşmak istedim. Bu odanın benim için çok büyük bir önemi var. Çünkü bu odada sizinle çok güzel günlerim geçti. Siz benim için bir hekim olmaktan öte iyi bir abi, iyi bir dostsunuz. İyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz. Sizi çok seviyoruz.
Yazımı, canım dinletme sazımı, küstürüp sen al nazımı, yaralıyam yaralı, yaralıyam yaralı.
Her zaman dersin mükemmel insan yoktur, mükemmele yakın insan vardır diye. Senin gibi.
Varsın, iyi ki doğdun Erdinç.